Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köy binası 6 geçiş yapacağız. Ben bundan önce küçük video çektim, 10 dakikalık falan. Yani 10 dakikalık çekmiştim aslında, bunun devamı videoyu durdurduğum için gitti, neden bilmiyorum. Kendi kendine birden video gitti. O kadar. 10 dakika oldu. Ben bunu muhtemelen yayınlamayacağım. Zaten sadece ganimet kasmıştım. Ondan dolayı hemen bir gelelim. Şuradan belediye binamızı 6'ya yükseltmeye bırakalım. Bir sonraki videomuzda da artık bunun şeyini almış oluruz. Burada da inşallah şunu toplayabilirim. Bu bana bağlı bir şey değil. Bu iksir toplayıcıların üretmesine bağlı. 640 ile bir günü çarparsak, yok, çarpamayız. Şimdi ama biz bir saniye. Bir saniye. Biz şey yapabileceğiz mi ki? Bizim iksirimiz de var. Duvar yükseltemiyoruz. Zaten iksirle yükseltemiyoruz. 10 saat. Bir tane altın yapımızı 12 saat yükseltmeye bırakalım. Ama bu hiçbir şeye yaramadı ki. Hala hayvan gibi iksir depomuz dolu. Lan tek de gelmezsin be dayı. Doğru, 2 de geldi zaten. Başlığımızı saymamız lazım. Sayalım kardeşim. Kardeşim seni biz üçleyebiliriz. Çünkü bize klandan şeyler geldi. Biri 5. seviye balon, biri de 1. seviye ejderha geldi. Tam gözükmedi. Pardon. Benim yapabileceğim bir şey yok. Hava savunması var mı lan bunun? Bak biri şurada, diğeri orada. Hangi taraf daha zor lan? Bu taraf daha zor. Şu klan şeylerini buradan bırakacağız ama. Balonum ölürse var ya. Sıçtık. Sıçtık. 5 tane balon salacağım. Şuradan 2 tane. Şuradan 2 tane. Ay, yanlış yere gittiler ya. Şuradan bir tane sal. Ganimetimiz bol bol gelecek diye düşünüyorum buradan. Lan. Şunu da bari boşta kalmasın atalım. Patlat lan. Bir tane vurdu lan arada. Tamam, fullledik. Bitti. Bu kadar. 5 tane goblinimiz varmış. Onları da salalım. 5 tane goblin sonuçta. Tamam. Şöyle bir şunları da salalım. Onlar da yardımcı olsun bize. Bak yanına getirttirmiyor. Bir saniye, onlar gelebilecek mi onun yanına? Geliyor geliyor. Bayağı iş yapıyor ha.
Ama patladı. Bir tane daha atabiliriz mi? Atsaydı var ya bayağı uzaklaştırırdı galiba. Ama dibine girince galiba vuramıyor. Askerlere vuramıyor yani. Adam da tam büyü fabrikasını basıyormuş yani. Hızlı oldu mu? Olmadı. Çok da önemli değil yani. İksirimiz hiçbir önemi yok iksirin şu anda. Desem yeridir. Yani baya baya şey. Hiç ama hiç yükseltemiyoruz. Bakayım sadece şu kulübe kalmış. Bunlar böyle dağıtınca ne oluyor yani? Burada var ya şeylerim salmasın da olmuş belki ya. Olsun. Saldık artık. Oha kaç tane bombacı geldi lan. 10 tane bombacı. 13 dev, 5 goblin, 10 10'da şey. Buradan 5 tane şundan bas. Sonra destemi unuttum lan. 5 tane bundan, 5 tane şundan, 5 tane şundan, 5 tane daha şundan derken doldu zaten. Tamamdır. Bum bum tıs bum tıs. İksire ihtiyacım olsa dalardım da. Ganimetin yarısı boşa gider diyorum hemen zaten oradan. Altını daha çok olması lazım ya. Altına ihtiyacım yok. İkse ihtiyacım yok. Neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü ana binayı basıyorum. Çünkü ana binayı basıyorum. Sabah yaptım kırıp kırıp ne güzel oldu. Buna buna yaptım bunu. Abi ya herkesin iksiri iyi. Altın kıtlığı var ya. Sabah yaptım krep krep ne güzel oldu bu.
Şunu patlatabilirseniz var ya. Yıldırım hiçbir alta yaramadı ya. 5 tanesini de salsam, 10 tane salsam alamazlar. Alır mısınız lan? İşte bu be. Ama büyücü kulesi var. O var, patlattı. Git. İmkansız. İlla dev sokacağız. Şurayı bir kontrol edeceğim. Tam tuzak yok. 13 tane dev saldım lan. 13 tane dev. Eğer alamazlarsa bütün savunmayı var ya, Clash of Clans'ı bırakıyorum. Benim bildiğim kadarıyla almaları lazım yani. O kadar da güçsüz değillerse. Çok büyük bir söz verdik lan. Lan. Ama aldılar aldılar ya, sıkıntı yok. Şu okçuyla şey işleyelim bari, bir tane de okçu atalım. Abi ya şunları keşke atmasaydım. Goblinler boşa gitti. Şunları sal. Zaten iksire ihtiyacımız yok. Sal. Şunların saçlarının rengi ne kadar güzel ya. Ay yalan dünya, yalan, yalan dünya, yalan, yalan dünya, yalan, yalan dünya, yalan. Vedat ile rap. Boom. Niyet geldi yine. Ha, ben size onu gösterecektim. Ben size şeyi göstereceğim. Şunları bir basalım. Bir tane daha de. 5 tane balon. Sonra 10 tane okçu.
10 tane barbar. 10 tane goblin. 5 tane duvar yıkıcı. 3 tane dev. 3 tane de golem. Şifacı gelince de şifacı şey yaparım muhtemelen. Ben size şey gösterecektim ha. Savaş günlüğü nerede o? Ha, şu saldırı. Odamdan 400.000 iksir, 300.000 altın aldım. Bakın böyle bir şey. Şuradan iki tane duvar yıkıcı attım. Yetmedi. Bir tane daha attım. Buradan bütün devleri salmadım. Sonra şuralardan salmıştım. Ya da salmıyorum başka dev. Balonlarımı salıyorum. Oradan atmamın sebebi toplar vuramadığı için. Şuradaki hava savunması ve bu bayağı şey yapıyor galiba. Şuradan goblin çıkarttım. Hata ettim mi etmedim diye soracak olursanız bence hata etmedim. Devleri ben burada görmemiştim ha. Bunlar da ne akıllı. Oradan gidiyorlar sonra geri dönüyorlar. Şunlar da temizlesin diye attım. Geri kalan 8 tane şeyi de attım. Ben şuradakini görmemiştim. Bunu görmemiştim ben. Ondan dolayı sıkıntı etmemiştim. Ama Allah'tan aldık. Şunda şeyler aldı. Bunu da şey yapıyordum. İnşallah devler alır görmez falan filan. Bir tane yıldırım büyüm vardı. Ben onu atayım dedim. Patlatıyor. Ucu ucuna patlatıyor. Şunda yanında ölüyor. Buna bir tane bile vuramıyor ama yanında ölüyor. Evet. Bu da şu ikisi. Bir de şu klan kalesi kalıyor. İki savunma, şu şu. Bir de şu kalıyor. Başka hiçbir şey kalmıyor. 4 kat şöyle hızlı hızlı sıkmadan. Büyücü kulesi bayağı işimi şey yaptı. Sıkıntıya düşürdü. Şunu da beklememin sebebi ekstra ödül veriyor ya ne kadar çok hasar verirsek. Ondan dolayı bekledim. Bayağı bayağı adamın şeyini aldım. 400.000. Zaten ben şey yaptım saldırını. Zaten 392 aldım ve 8000'i daha vardı adamın. 2000'e yakın 500.000, 1000, 2000 falan filan da altını vardı. 310.000 altına 400.000 iksir nedir ya? Yani bana göre çok bir şey değil. Ben de hep oluyor da yani. Adam yani benim saldıracağım şeylere göre mükemmel. Bir tane daha balon çıkıyor. Kaç dakika? Oho, onu bekleyemeyelim biz. Daha yeni çıkmış bir tanesi zaten. Kupa kasalım lan burada.
Gerek yok. Biz her videoda bir yükseltme yapıyoruz ana binayı falan filan. Olma. Sanmayın ki diyecektim. Her bir seviye yükselince de böyle olacak. İki tane savunman olmasın. Var lan. İki tane savunması var. Hava savunması yani. Burayı çünkü ben alırsam. Allah belanı. Lan okçuya niye gidiyorsunuz? Allah belanızı vermesin. Hava savunmasını alacak bunlar. Buraya fazla attım. Çok fazla attım. Bunlar duvar delmeye çalışmayacak değil mi? Nereye gidiyor lan o? Nereye gidiyor Allah'ın kitabına aşkına? Şurada varmış ya zaten. Odamın da üzerine bakar mısın? Güya buradan gireceğiz. Şuradan gireceğiz. Devam edeceğiz. Şöyle, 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 şöyle. Zaman yetmeyecek de biz de alamayacağız da. Olacak da bitecek de. Ölme eşeğim ölme. Biz öyle miyiz? Direkt sal. Anan babanı havan varmış. Havanı görmedim. İki tane havanı var ya. Ben onu görmemiştim. Çok büyük sıkıntı. Şöyle bir tane, bir tane, bir tane hepsini atalım. Şöyle bir tane şurada atalım bir de. Şunlar ana kuleyi alırsa var ya. Var ya. Ana bitirmiş ya lan bizim balonlar. Boşu boşuna attık lan golemleri. Ben bitiremeyecekler bari 3-5 bir şey koparsınlar dedim. Hepsini öldürdü namussuz. Yani siz. Buradaki ikisi de ben bırakmam. Başka nerede var? Şurada var. Şuradan atayım lan, boşa gidecek şimdi. Onlar oradan duvar yıkmaya çalışmasın bir de. Şuradan bir duvar yıkayım da. Oradan geçerler hemen. Zaten hayvan gibi duvar yıkıcım var. 12 tane, 15 tane duvar yıkıcıydı. Neyime yarayacak? Atmak istemiyorum çünkü iksir vermiyor bize. Direkt çöpe atıyor. Aha doldu bizim iksir deposu. 70.000 iksir. Boş. Çöp. Keşke depoya atabilseydik ya. Birazcık taşırsaydı zaten ben anında hemen 5 dakikaya bitirirdim. Asker eğitirdim. Asker eğitirdim. 5 dakikaya bitirdim. Lan altına alın lan.
Oğlum köşelere atan var mı lan? Şuralara da atmamış, o da atmamış. 88. Bir şu, bir şu, bir şu. Tamam, tamam, tamam. Fullledik, fullledik, fullledik. Fullledik, %100. Tamam. Fullledik. Baya güzel ganimet aldık ama iksir boşa gitti. 4 tane mi lan? Bir önce basmayı unutmuşuz ya. Şunu al. Şuradan 2 tane bas. 5 bas. Şundan bas. Bundan bas. Bundan bas. Basıyoruz. Çok güzel. 3 tane duvar yıkıcı koyacağım. Zaten birikti. 2 tane de. Bunları beklesek zaten. Oho, oho, oho. Bir şu diğer köyümü göstereyim size. Bu köyde de böyle oldum. Buradaki inşaatı kendime geçirmek istiyorum ya. Neden bunu iksir harcamıyorsun diyecek olabilirsiniz. Çünkü bunu alacağım. Bir sonraki zamanı geldiğinde kaç dakikası varmış? 9 saat 48 dakika. Bu dakika bittiğinde ben şey yapacağım. Yine birazcık daha kasacağım ve ordu kampımı alacağım. Daha çok askerim olacak. Çok da önemli değil. Ondan dolayı şey yapmıyorum. Buna da 200.000 istiyor. Bunu da yapabilirim. Fullarsam max olursa anca ama. Şunu yükseltmeyeceğim hiçbir şey. Mayın bayağı güçlü. Tam da şey kaplıyor. Ha, tam kaplıyor. Burada bu var. Burada yaylı tuzak var. Allah yerine dayan. Allah. Allah bismillah. Burada bu var. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada bu var. Zaten bu da tam ortalarına denk geliyor. Bir santim daha şuraya mı gelsin? Ha, şurası biraz boştaymış. Ama olsun ya, orada ezici var zaten, eziciyi hiçbir şey engelleyemez. Toplarımın seviyesi düşük ya burada.
Burada birazcık düşük. Burada öyle böyle aşırı derecede zor eğitiliyor ya, şey kasılıyor. İksir altın. Kasılması imkansız. Neden diye soracak olabilirsiniz. Çünkü sadece 12 saatte mi 24 saatte bir mi ne anca şey yapıyor. İksir kasabiliyoruz, altın kasabiliyoruz. Burada da 744. Şurada biz kaç verecek ya bize burada? Şu neymiş? 5. 5000 puan ne demek bu? 5000 puan. Sezon mücadelelerinde. Allah, yanlış yere girdik. Sezon mücadelelerinde konuşamadım. Sezon mücadeleleri neresi oluyor ki? Haberler, etkinlikler. Burası mı sezon? Şu altın bileti de şöyle yapacağız. 7. seviye. Kariyer geliştir. Kariyer. Burada da birinciyi biz geçtik. İkinciyi de biz geçildik. Baksanıza 32 puan almışız. 14'e. Aynı bir sene 32'ye 14. İkinci günde 36'ya 12. Neredeyse aynı ha. Ama burayı beni almadılar nedense. Abi şuna bakar mısın ya? Benim hadi bu seviyemi düşün. 5. seviyemi düşün. 6'ya geçeceğim. Onu saymayalım. 5. seviyedeki şeyim bundan iyi değil yani, değil mi benim? Beni almamışlar, bunu almışlar. Adamın belediye binası 4 lan. Adam belediye binası 4 lan. Yani şaka gibi. Neye bakarak aldılar bilmiyorum. Kupaya bakarak mı aldılar dedim. Gittim baktım adamın kupasına. Benden düşük. Kupası düşük. Şey, savunması kötü. Yani bence yani benden de iyi değildir bu savunma herhalde. Ha? İyi mi? Muhtemelen değildir. Hadi iyi diyelim yani. Kupası şeyi benden düşük yani bir kere. Şuna bakalım. 14. 14. 8. 14. 8. seviye belediye binası var. Ama bizim 14 ile 15 arasında bir tane fark yok. Yani bir level şeyi var. Yarısı kadar adam. Yarısı kadar yani. Belediye binası olarak. Yani şu mu daha iyidir, ben mi? Yorumlara yazın yani. Şu mu daha iyi, ben mi daha iyiyim ya?
Hadi bunu anlarım. Bunu koyursun. Beni koymazsın. Hadi adam benden yüksek. Anlarım. Duvarları, belediye binası benden yüksek. 3 seviye, 5 seviye büyük diyelim. Ama yani şu 15. Benim neyim eksik bundan? Eksiğim yok, fazlam var yani bence. 13.'ye bakalım. 13. de 8. Barbar kralımıza da asalım. Barbar kralı da alacağız. Seni de alacağım Barbar kral. Bu bölüm bayağı verimli geçti ya. Ana binamızı yükselttik. Depolarımızı iki kere fulledik yani. Bir saniye, benim kaç lan? Pekka Karakışla, Karakışlası 3. Karakışlası 3. Bayağı iyi. Bizim şu Lord Can'ı kimse deviremiyor ha. Burada da devirememişler. Bir önceki şeyde de devirememişlerdi. Bakın. Adam seviyesi yüksek. Kim düşürecek? Aa, saldırı yapıyorlar. Aa, tam da videoya denk geldi ha. İzleyelim mi? İnşallah biz saldırıyoruzdur. Nerede? Ünlem vardı. Saat 18 dakika kalmış bitmesine daha. Burada saldırı yapılmıyor zaten. Ben zaten izleyici diyor da. Neden ben izleyici? Ünlem belirdi lan. Dördüncüyüz. Kaç kişiden? 8 kişiden dördüncüyüz. Üçüncü olmayız muhtemelen. Ama dördü de kaptırmayız. İmkansız gibi bir şey. Ki ümit ediyorum. Şu falan yer değiştirebilir belki. Bir de YT zaten bayağı düşmüş. Bizim şu anda savaş yaptığımız kişiler kaçıncıymış? Bunların adı ne? Y O D J Jılan Yo. Nasıl bir adsa artık. Sezon bilgilerinden girmiştik. Adamlar adı belki değişik ama ikinciliğe oturmuş. Birinciliği de alabilir yani rahat. Rahat olmasa da alabilirler yani. Biz burada kiminle kapışacağız? Aha. Aha. Birinciyle kapışacağız. Biz nasıl yenelim bunu?
Ne bekliyorsunuz yani bizi? Bunun dördüncü gününde kiminle kapışacağız? Redis bir şey bir şeymiş altıncıyla. Bunu geçeriz. Yani bizim şu üstümüzdeki 3 kişiyi geçemeyiz. Ama diğerlerini yeneriz diye düşünüyorum. Şuna bir bakalım. Ayrıntılarına. Her türlü yeneriz. Her türlü. Adamlar klan savaşına önem veriyorlarmış. Aha. Bir saniye hemen geliyorum. Tamamdır, annem gelmişti. Pardon. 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 Tamam, bir de şuna bakalım. Redist. Bir de şuna bakalım. Zaten diğerleri imkansız yani. Aa, webmiş lan. Bizim klanın adı da map. Web. Adamın belediye binası 14. Görünümüne bakacağım. Oha, kuzeyin korucusu çok güzelmiş lan. Buna tıklayınca bize bir selam ver. Verdi selam. Bir selam ver. El sallıyor. İnsan gibi. Haydut kraliçe. Yanımda köpeği mi dersiniz artık? Tek boynuzlu atıymış galiba. Haydut kral. Oha. Adam bakar mısın? Şuraya bak, şunun kraliyeti de olması lazım. Hayvan barınağı var yani. Da inşa ediliyor. Ama haydut yok mu? Bak, kraliyet şampiyonu işte. Kraliyet şampiyonu da haydut şampiyonu. Abi adam her şeyin şeyini almış yani. Her şeyin şeyini. Muhteşem bir cümle. Bunu da inşa ediyor galiba. Ya da bitiriyor. Yani seviye atlattırıyor. Kim kaçmış? Yazmıyor bunlarda. 31 seviyeymiş. Şu X-ray var ya, çok işe yarıyor bence. Havan mıymış? Bunu geliştirilmiş bu. Maşallah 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 maşallah. Tamamdır arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenip Instagram'dan da beni yalnız bırakmayıp takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.